onuncu sınıf on birinci haftayla devam ediyoruz. Kimyasal tepkimelerde hesaplamalardayız arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerdeki katsayıların maddelerin miktarıyla doğru orantılı olduğunu, değiştiğini söylemiştik arkadaşlar. Bir de aynı anda gerçekleşen tepkimelerde de hesaplarımız var. Bir de ona bakalım arkadaşlar. Yani bir kabın içerisinde birden fazla madde tepkimeye girmiş olabilir. Ve dolayısıyla buradaki maddelerin ayrı ayrı miktarlarını bize sorabilir. Mesela örnek üzerinden gidersek arkadaşlar, birer mol C üç H dört ve C beş H on iki bileşiklerinden oluşan bir karışımımız varmış ve bu karışım yanmış. Arkadaşlar bu karışım yanmış ama tepkimeleri ayrı ayrı yazıyoruz tabii ki. Tepkimeleri denkleştirmeyi de unutmuyoruz. Ve bu şekilde tepkimelerimizi yazdıktan sonra altına yerleştiriyoruz. bir mol C üç H dört, e, bire dört oranında oksijen açığa çıkartıyor. bire üç oranında karbondioksit, bire iki oranında su açığa çıkartmış. Aşağıda ise diğer maddemiz bir mol yandığında sekiz mol, beş mol, altı mol katsayılarıyla orantılı şeklinde ne yapmış? Açığa çıkartmış. Burada bize eğer ki toplam kaç mol karbondioksit oluşmuş derse o zaman iki ayrı tepkimedeki karbondioksitleri toplayıp hesabımızı yaparız. Aynı şekilde bu, bu karışımda toplam kaç mol su açığa çıkmış diyorsa iki ayrı tepkimede oluşan suları toplayıp arkadaşlar ne yaparız? Ee, altına yazarız diyoruz. Evet, başlangıç kısmının molü bazen verilmiyor arkadaşlar. Bunun yerine ipuçlarını kullanabiliyoruz. Peki burada mol sayıları bilinmeyen bir değer verildiğinde nasıl bir hesaplama yaparız? Örnek üzerinden yine gidelim. Eşit kütleli C iki H altı, C üç H dört bileşikleri yakılmış ve bu kadar karbondioksit oluşmuş. Bakın size mutlaka bir ürünlerde ya da girenlerde, harcananlarda bir maddenin miktarını verecektir. Bunun üzerinden o zaman yola devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, yine tepkimeleri ayrı ayrı, karışımlardaki tepkimeleri ayrı ayrı yazıyoruz. Tepkimeleri yazdıktan sonra arkadaşlar bir kere diyelim ki e, mesela bunun M A'sını hesaplamışız. C iki H altı otuz, C üç H dört kırk. Yani M A'larıyla arkadaşlar orantılı olarak değişeceğini de söyleyebiliriz. Eşit kütlede olduğu için, yani şöyle daha net açıklayayım isterseniz. M bölü M A dediğimizde e, kütleler eşit ise M A'larıyla ters orantılı. Yani bu otuza kırk sa o zaman bu dört N'e üç N oranında miktarlar olacaktır demişiz. E, ne yapmışız burada? Altına yerleştirmişiz. Karbondioksitlere geçiş yapmışız. Buradan da arkadaşlar e, toplamının üç nokta dört mol karbondioksit olduğunu bulup N'i hesaplamışız diyoruz.
Destek sorusu bir ile konumuzu pekiştirelim. Eşit mol sayısına sahip alüminyum ve kalsiyum metalleri asit çözeltisine atılmış. Normal koşullarda bu kadar litre hidrojen gazı açığa çıkmış. Başlangıçtaki metal karışımı kaç gramdır diye bize soruyor arkadaşlar. Bir kere şu litreden bir kurtulalım isterseniz. Hemen diyoruz ki on bir nokta iki litreyi yirmi iki nokta dörde böldüğümüzde sıfır nokta beş mol H iki açığa çıktığını görebiliyoruz. Evet, eşit mol sayıda demişti. Yani bundan n mol alıyorsak bundan da n mol alacağız. Evet, metalleri n mol aldık. Hidrojene geçiş yapacağız. Çünkü hidrojeni verdi bize. Katsayılarına bakıyorum. bire bir buçuk oranında hidrojen açığa çıkmış birinci tepkimede. O zaman bir buçuk N oluşur diyoruz. Evet, ikinciye bakalım. bire bir oranında hidrojen açığa çıkmış. N'e N mol hidrojen açığa çıkar. Evet arkadaşlar, toplamda, toplamda iki buçuk mol hidrojen açığa çıkmış. Bu iki buçuk mol de burada bulmuştuk. sıfır nokta beş mol ediyormuş. Yani arkadaşlar bir bölü beşten sıfır nokta iki mol N'i bulmuş oluyoruz. Evet, alüminyumun ve kalsiyumun miktarlarını sıfır nokta iki mol olarak hesapladık. Ama bize karışımdaki kütleyi soruyor. Hemen diyoruz ki alüminyuma bakıyoruz. bir mol normalde yirmi yedi gramsa eması sıfır nokta iki molü ne kadardır dedik. Buradan beş nokta dört gram alüminyum. bir mol kalsiyum emasına bakıyorum. kırk gram ise sıfır nokta iki molü ne kadardır dedik. Ve sekiz gram da kalsiyum toplam metal karışımı diye sorduğu için arkadaşlar bunları topladığımızda on üç nokta dört gram metal karışımımız varmış diyoruz. Başlangıç karışımının molü bilinmediğinde ne yapacağız arkadaşlar? O zaman iki bilinmeyen denklem kurarak çözüme ulaşacağız. Böyle bir örneğimiz var. Kalsiyum ve alüminyum metallerinden oluşan bir mollük bir karışımı hidrojen klorür çözeltisine atmışız. Bu kadar hidrojen açığa çıkmış. Buna göre karışımdaki alüminyum molce yüzde kaçlıktır diye soruyor. Arkadaşlar mollerini bilmiyoruz. Kalsiyuma X mol, alüminyuma Y mol alırsak X Y'nin toplamı da bir mol olduğunu söylemişti bize yukarıda. Tepkimeleri ayrı ayrı yazdık. Kalsiyum X ise açığa çıkan hidrojen bire bir oranında X moldür. Alüminyum Y ise açığa çıkan hidrojen bire bir buçuk olduğu için bir buçuk Y'dir.
E, hidrojenleri de arkadaşlar biliyoruz, soruda vermişti bize. Onu da bir denklemde kurduk. İki bilinmeyen denklem yaptık arkadaşlar. Alt alta topladık ve buradan X'i Y'yi hesaplamış olduk. X'i Y'yi hesaplayınca diyoruz ki e, alüminyumun yüzdesini soruyor. Yani bir molü arkadaşlar sıfır nokta altı mol alüminyum içeriyorsa yüzde ne kadar alüminyum içerir diye hesaplayıp buradan sonuca ulaşıyoruz. Evet, destek sorusuyla devam edelim. C iki H altı ve C üç H sekiz gazlarından oluşan iki mollük karışımımız varmış. Bakın burada molleri ayrı ayrı vermemiş, karışımın molünü vermiş. O yüzden hemen buna X mol dersem buna da Y mol diyeyim ve ilk denklemimi oluşturayım. X artı Y toplamı iki molmuş arkadaşlar. Toplam bunlar yakıldığında toplam yedi buçuk molde su açığa çıkıyormuş. Şimdi getiriyorum tepkimelerde altına X'i ve Y'yi yazıyorum. X mol, Y mol yazdık. Sudan gideceğiz. Suyu vermiş çünkü. bire üç oranında üç x, bire dört oranında dört y açığa çıkıyor. Evet, diğer denklemimizi de bulmuş olduk arkadaşlar. üç x artı dört y topladık. yedi buçuk mol eder. Evet, iki bilinmeyen denklemde isterseniz x'leri bir götürelim. Eksi üç ile çarpalım yukarıyı. Y'miz buradan bir buçuk çıkar. Y'yi bulduktan sonra x de sıfır nokta beş mol olarak hesaplamış oluyoruz. Buna göre kaç gram etan gazı yakılmıştır diye soruyor bize. Hemen etanın miktarını yani x'i bulmuştuk. Kaç moldu arkadaşlar? sıfır nokta beş mol etan vardı. Buradan kütleye geçeceğiz. Onun için M A'yı bulmak lazım. C iki H altıda iki tane karbon, iki çarpı on iki, altı tane hidrojen, altı çarpı bir. Buradan otuz gram bölü mol bulduk. Arkadaşlar hemen N eşittir M bölü M A'dan da yerine yerleştirebilirsiniz. sıfır nokta beş mol, M A'mız da otuzdu. Kütlemiz buradan on beş gram çıkar. Destek sorusu üç ile devam ediyoruz arkadaşlar. Normal koşullarda bu kadar hacim kaplayan bir karışımımız varmış ve üç yüz sekiz gram karbondioksit gazı oluşmuş yanması sonucunda. Gaz karışımında toplam kaç mol atom bulunur diye soruyor arkadaşlar. Öncelikle şu litreden gramdan bir kurtulalım. Ee, evet, ne yapıyoruz? otuz üç nokta altıyı yirmi iki nokta dörde böldüğümüzde bir buçuk mol karışım olduğunu buluyoruz. Buna x mol, buna y mol dersek ilk tepkimede denk, denklemi yazmış oluruz. X artı y bir buçuk mol diyoruz. Evet, karbondioksidi de gram cinsinden vermiş. Onu da M bölü M A'dan gidiyoruz. üç yüz sekiz bölü kırk dört.
Yani yedi mol karbondioksit gaz karışımında oluşmuş diyoruz arkadaşlar. Evet, tepkimeleri her zaman bize vermez. Tepkimeleri kendimiz yazmamız gerekiyor arkadaşlar ve burada, e, zamandan tasarruf edelim diye yazmıştık. Evet, katsayılarla denkleştirdik tepkimemizi de. X C dört H on, X C beş H on iki de Y mol olarak aldık. Karbondiokside geçiş yapacağız. dört X burası, beş Y burası. Oluşan karbondioksit miktarını yani dört X artı beş Y'yi yedi olarak bulmuştuk. Eksi dört ile hemen çarpıyoruz bu tarafı ve iki bilinmeyen denklemden Y'yi bir mol olarak buluyoruz. X'imiz de arkadaşlar geri kalanı da X'tir. sıfır nokta beş mol X bulunmuş oluyor. Bize atom sayılarını soruyor. Arkadaşlar sıfır nokta beş mol dediğimiz C dört H on. Peki bir mol dediğimiz ise C beş H on iki. Geçen derslerimizden hatırlayalım. Mol sayılarını arkadaşlar nasıl buluyoruz bakalım. Atom sayıları bir tanesinde arkadaşlar beş karbon, on iki tane hidrojen, toplam on yedi. Yani bir molünde zaten on yedi mol atom var. Hemen buraya bakıyorum. dört, öbüründe hidrojen on, on dört. Ama yarım mol bir tanesinde on dört, yarım molünde ise yarısı kadar, yani yedi mol atom da burada vardır. Arkadaşlar toplam atom sayısını sorduğu için bunları topluyoruz ve yirmi dört mol atom bulunmuş oluyor karışımda. Evet arkadaşlar, bazı karışımlarda bir madde tepkimeye girerken diğer madde tepkimeye girmeyebilir. O zaman tepkimeye giren üzerinden de hesaplamalarımızı yapıp sonuca ulaşırız. Evet, öyle bir örneğimiz var. Hidrojen ve helyum gazlarından oluşan bir mollük bir karışım yakılmış ve bu kadar su açığa çıkmış. Hemen şu suyun gramından molüne geçtik. sıfır nokta iki mol su olduğunu söyledik. Şimdi arkadaşlar helyum bir soy gazdır. Yani yanmaz, oksijenle tepkimeye girmez. Hidrojen sadece tepkimeye girer. O yüzden tepkimeyi yazdık. Demek ki oluşan su sadece hidrojenden gelen suymuş. Evet, buradan hidrojenin sıfır nokta iki mol olduğunu bulduk. bir mollük karışımın sıfır nokta ikisi hidrojense sıfır nokta sekizi helyumdur deyip oradan kütlesine geçiş yaptık.
Evet, destek sorusu dört ile konumuzu pekiştirelim. Sodyum bakır metallerinden oluşan bir karışımımız varmış. Bu karışım asit çözeltisine atılmış ve bu kadar hidrojen gazı açığa çıkmış. Buna göre karışımın kütlece yüzde kaçı bakır metalidir diye soruyor. Arkadaşlar şu litreden hemen bir kurtulalım. Yani beş nokta altıyı yirmi iki nokta dörde böldüğümüzde bir bölü dört sıfır nokta yirmi beş mol H iki açığa çıkıyormuş demek ki. Arkadaşlar metal karışımlarında bakır asit ile tepkime vermez yarı soy metal olduğu için, ama sodyuma baktığımızda sodyum aktif bir metaldir. Asitle tepkimeye girer ve hidrojen gazı açığa çıkartır. Yani açığa çıkan bu hidrojen sodyum metalinin tepkimesinden geliyormuş demek ki. sıfır nokta yirmi beş mol diyormuş demişti bize. İki katı yani sıfır nokta beş molde sodyum tepkimeye girecek. Kütlece miktarlarını sorduğu için hemen diyoruz ki bir mol M A'mız yirmi üçtü sodyum. Yarım molü ne kadardır diyoruz. Buradan on bir buçuk mol, on bir buçuk gram özür gram sodyum metali demek ki tepkimede kullanılmış arkadaşlar. Evet, elli gramlık karışımın yani elli gramlık karışımın on bir nokta beş gramı sodyumsa arkadaşlar geri kalanı otuz sekiz buçuk gramı da ne olur? Bakır metali olur. Evet, diyoruz ki elli gramın otuz sekiz buçuğu bakır ise yüzde ne kadarı bakırdır diye hesaplıyoruz. Buradan yüzde yetmiş yedisi kadar kütlece yüzde yetmiş yedi bakır elementi içerdiğini buluyoruz. Destek sorusu beşte metan ve karbondioksit gazlarından oluşan bir karışımı arkadaşlar yakmışız ve karışımda kaç gram karbondioksit bulunur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar burada C H dört gazı tepkimeye girer ancak C O iki gazı tepkimeye girmez. Sorunun altında da belirtmiş. Hemen onu bir yazalım o zaman. C H dört tepkimeye girdiğinde oksijenle karbondioksit ve su açığa çıkartacak. Evet, hidrojen dört tane, o zaman burası iki ile çarptık. Oksijenin de katsayısını iki şeklinde yazmış oluyoruz. Arkadaşlar şu litreden de bir kurtulalım. Karışımımız ne kadarmış? dört nokta kırk sekiz litre. Yani yirmi iki nokta dörde böldüğümüzde sıfır nokta iki mollük karışımımız varmış. Yani kısacası arkadaşlar biz buna n mol dersek geri kalanı sıfır nokta iki eksi n'i de karbondioksit olacak. Evet, buna n dersek arkadaşlar bire bir oranında karbondioksit çıkacağı için n mol karbondioksit burada da açığa çıkacak. E gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın Toplam karbondioksit zaten karışımın kendinde vardı. sıfır nokta iki eksi n kadar. Bir de yandığında, metanın yandığında da n mol açığa çıktı. E bunları toplarsak arkadaşlar karışımda demek ki sıfır nokta iki mol karbondioksit varmış diyoruz. Evet, M A'mızı vermiş zaten. Yani bir mol C O iki kırk dört gramsa sıfır nokta iki mol C O iki ne kadar eder? sekiz nokta sekiz gram diyoruz.